Ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun orada? Civciv. Oy, oy yerim ağzını.
Sen bana buradan bak, tamam mı?
Tamam.
Ben buradayım.
<laughs>
Abi burada kapıyı kapat.
Sen ne yaptın orada?
Ha, kapıyı kapat.
Sen ne yaptın orada bana bir söylesene.
Ha, kapıyı kapat.
Hayır olmaz, sıkışırsın. Aşağıdan orada ne yaptın diyorum.
Ne?
<clears throat> Ne yaptın orada?
Yere.
Buradan bakarken ne yaptın?
Balonu attım yere.
Niye attın?
Attım işte.
<clears throat> E, Doğa atmasaydın ama.
Atacağım.
Başka çocuklar alacak şimdi balonlarını.
Bir şey olmaz.
Emin misin?
Evet.
İyi tamam o zaman.
Bak mor balonunu alacağım. Bir şey olmaz. Ben onunla paylaşırım.
Ay bravo sana anneciğim. Çok paylaşımcısın sen, değil mi?
Evet.
Bir kalp yapsana.